Sırada güzide şairimiz Betül Firat'ı şiirini okuması için kürsüye beklerim.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Davetiniz için çok teşekkür ederim. Bizim bütün savaşımız ve barışımız üzerinde bulunduğumuz vatan ve bayrağımız için. Bunun için de Şanlı Bayrağım şiirini okumak istiyorum size. Yüce Mustafa Kemal Atatürk'ün, şehitlerimizin ve vatan evlatlarının hepsinin ruhları şad olsun diyorum. Ödül almış bir şiirim. Şanlı bayrağım, kırmızıyım ben. Kan gibi kızıllara boyanır, ay yıldız gibi parlarım gök kubbede. Ben kırmızıyım. Şehitlerimizin, vatan evlatlarının kutsal kanı kadar. Ve onlar kadar yüz akıyım vatanın. Hem ay yıldızdır adım, hem kırmızı. Asırlar öncesinden benim gölgemde birleşip benim için savaştınız. Topraklarınıza dalgalandırdınız. Kimi zaman bana sarındı naaşınız. Kimi zaman benimle uğurlandı askeriniz. Kimi zaman yuvanızı süslediniz. Benimle yaşadınız, benimle var olacaksınız. Benim adım kırmızı ve ay yıldız. Gelinlerin eline yakılan kına gibi, ana sütü gibi pirupak. Ben kırmızıyım. İlk adımınızda bana koştunuz. Alım al, ay yıldızım bembeyaz, ana kucağı gibi saran, sarmalayan. Tanıdınız mı şimdi beni? Ben sizin göklerinizde dalgalanan, rüzgarla umudu yayan, dalga dalga olan bayrağınızım. Bana bakıp hayal kurdunuz, bana bakıp huzur buldunuz. Mutlu oldunuz beni gördüğünüz her yerde. Ben sizin gelincik tarlanız. Ben sizin ak aşınız, ebedi aşkınız. Ey Türk evladı! Çelik gibi durarak karşısında hainlerin, benim gönüllerden inmeme, Türk'ün elinden alınmama asla müsaade etmeyiniz. Ben Türk'ün şanlı bayrağıyım. Teşekkür ederim.